Flamengo Futbol Direktörü José Boto, U O L'ye verdiği bir röportajda, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un kendisini arayarak Filipe Luis'i bırakmak için kendisiyle pazarlık yapmak istediğini söyledi. Geçen hafta kulüpten ayrılma seçeneği vardı. Bunu biliyorum çünkü Fenerbahçe Başkanı beni arayıp Flamengo'nun Filipe Luis'i serbest bırakmak için ne kadar para istediğini sordu. Ben de bunun bir banka olmadığını söyledim. Onu satma niyetimiz yoktu. Kulüp sözleşme bedelinden daha fazlasını bile teklif etti ama o gitmek istemedi. Bu projeden vazgeçmek istemedi. Filipe Luis doğru zaman değildi. Bu arada Brezilya basınından Bolavip, Filipe Luis'in Fenerbahçe'den gelen teklifi neden reddettiği konusunda yaptığı açıklamayı yazdı. Öncelikle, diğer kulüpler aradığında çok mutlu oluyorum. Çünkü yaptığımız işin ve her gün yaptıklarımızın farkına varılıyor. Ama şimdi zamanı değil, hedefimi biliyorum, hayatım ve kariyerim için ne istediğim konusunda çok nettim. Doğru zaman değildi. Açıkçası, bu oyunculara ve bu kulübe bağlılığım var ve buna sadık kalmak istiyorum.